Arkadaşlar herkese merhabalar. Efendim nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bu dönem en çok ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi sağlığımızın yerinde olması. Ve tabii ki geçinebilmek için de paraya ihtiyacımız var. Bu devletin açıkladığı, yani devletin açıkladığı demeyelim de devlet destekli 10.000 TL'lik kredi verilmesiyle alakalı en son bir video yapmıştım. Çok fazla yorum var ve bir serzeniş var orada. Özellikle sicili bozuk olanlar tarafından çok ciddi bir yorum var. Alamadıklarını söylüyorlar. Genelde kredi başvurularının olumsuz neticelendiğini söylüyorlar. Bu tabii şey bu, yani hani üzücü, çok üzücü çünkü bu kredinin hane halkı gelirinin 5000 TL altında olan herkese, çalışan çalışmayan herkese verilebileceği şeklinde bir açıklama yapılmıştı. Tabii burada hani neticede hani banka bir elekten geçiriyor ama şöyle bir durum var. Şimdi zaten sicili bozuk olan, zaten hani borcu harcı daha önceden hani zaten zor durumdasınız. Bir de bunun üzerine zor günlerden geçiyoruz. Etrafta artık arkadaşlarımız, dostlarımız, akrabalarımız neyse yani birilerinden belki destek alıyorduk. Hani onlar da şu anda belki işlerini kaybettiler, çalışamıyorlar. Bankalar kredi vermiyorsa bu insanlar nasıl geçinecekler, nereye gidecekler, nasıl ekmek alacaklar? Gerçekten hani şu sicili bozuk olan kesimle alakalı bir düzenleme yapılması, bir şey yapılması lazım. Yani bunun temizlenmesi gerekiyor. Yani bu kadar zor bir süreçten geçiyoruz. Zaten yani hazırda parası olmayan, normalde çalışan insanlar da işlerini kaybettiler. Onlar belki sicili biraz daha iyi şeyler, hani geriye dönük kötü olmadığı için kredi çekebilecek durumdalar zaten. Ama özellikle bu geçmişte işte ne bileyim ben icralık olmuş, şu an icrada olan, işte çekini senedini ödeyememiş, mahkemelik olmuş, kredibilitesi bu nedenle çok düşük. Zaten hani zor geçinen bir kitle vardı. Çünkü Türkiye sadece hani şu salgından dolayı son aylarda zaten hani çok kötüyüz ama ondan önce de gerçekten hani ekonomik anlamda sıkıntılı günler geçirdik yani. Son birkaç yılımız hakikaten çok şey. İşsizlik çok yüksekti. Dolayısıyla da hani bir sürü işini kaybeden oldu. Kendi işini yapanlar arasında dükkanı kapatanlar oldu. Yani icralık olan ve sicili kötü olan bir kesim var. Yani bu konuda hakikaten devletin bir çalışma yapması gerekiyor. Çünkü bakın yani böyle 10.000 TL'lik bir kredi desteği var ve maalesef şu anda Yine bunlar faydalanamıyorlar. Peki bu insanlar neyden faydalanacaklar? Yani iş yok, sicilin kötü diye sana kimse kredi veremiyor. Etrafında belki destek alacağın insanlar vardı. Onlardan da işlerini kaybettikleri için alamıyorsunuz. Çünkü zor dönemlerden geçiyoruz. Herkes elindeki ne de sıkı sıkıya tutunmuş durumda. Hani kendimi nasıl idare ederim, geleceğimi nasıl kurtarırım? Yani herkes gelecek bir şey yapıyor, gelecek endişesi taşıyor. Dolayısıyla hani devletin bu anlamda bu özellikle sicili bozuk olan kesimle alakalı, icralık olanlarla ilgili de bir kredi desteğini veriyor olması lazım ya da bu sicili bozuk olan kesimin sicilini bir şekilde silmesi ve temizlemesi lazım diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Evet, ben ister tabii ki yapılan açıklamaları ben size iletiyorum. Çünkü bu yani açıklamalara baktığınız zaman 3 kamu bankası anlattım zaten. 3 kamu bankasından bu krediyi kullanıyorsunuz. 6 ay ödemesiz 10.000 TL'lik bir kredi ve çok düşük bir faiz, yani 0.49, hani bedava da verilmiyor, 0.49 faiz oranıyla veriliyor. Ama 6 ay ödemesiz olması, işte faizin düşük olması ve insanların bu zor durumda böyle bir paraya ihtiyacı olmasından dolayı çok ciddi bir başvuru oldu. Başvuranlar da işte anlattığım gibi geçmişi kötü olan, icrada olanlar, sicili kötü olanlara, kredibilitesi çok düşük olanlara bu kredi şu anda verilmediğini görüyoruz. Yani ben yaptığınız yorumlardan ve etrafımdan aldığım bilgiye istinaden bunu söylüyorum. Umarım yani sesinizi duyarlar. Umarım yani devlet bu sesimizi duyar ve hani bu kredibilitenin, kredinin verilecek olan kesim içerisinde sizleri de alır ve bu kesim iyicene de genişler. Hani kimlere veriliyor kısmına baktığınız zaman işte diyor ki yani işinizi kaybetmiş olabilirsiniz ama siciliniz kötü olmayacak. Bunlara veriyor benim gördüğüm kadarıyla. İşte diyelim ki bir işiniz gücünüz vardı, serbest meslek sahibiydiniz, kendi işinizi yapıyordunuz ama bu salgın nedeniyle işinizi kapattınız. Yine siciliniz kötü değil, yine size orada bir destek verebiliyor. İşte emekliyseniz zaten alabiliyordunuz, emeklilere zaten veriyordu, yine veriyor bu desteği. İşte asgari ücretli çalışanlara veriyor. Dolayısıyla hani bunlar zaten kredi kullanabilen bir kesimdi. Bu dolayısıyla buradan da yani bu verilecek 10.000 TL'lik krediden de yine bunlar faydalanıyorlar. Burada asıl sıkıntı şey olanlar, yani sicili kötü olanlar ve icra takibi olanlara bu kredinin verilemediğini şu anda görüyorum arkadaşlar. Hani kimler alır kimler almaz kısmında durum böyle. Hani evet bir serzenişiniz var, bir takım yorumlar yapmışsınız ama maalesef bu açıklamaları ben yapmıyorum. Yani kamu bankaları o zaman çıksınlar desinler ki çok açık ve net söylesinler bunu. Desinler ki işte sicili bozuk olanlara vermeyeceğiz. İşte icralık olanlara vermeyeceğiz. Böyle açıklamalar yapsınlar. İnsanlar da rahatlasın. Ona göre başvuru yapsınlar. Evet alabiliriz veya alamayız desinler.
Ancak böyle açıklamalar, çok net açıklamalar olmadığı için işte bu 1 Nisan'da itibaren başlayan başvurularda kimler başvuru yaptıysa başvuru yaptılar. Bizler de baktık, yorum yaptınız. Kimlere verilip vermediğini bu şekilde gördük. Her yerden şeyler var. Yani her yerden bir serzeniş var. Hani alamıyoruz, niye alamıyoruz? Peki bize vermiyorlarsa kime veriyorlar? Haklısınız, çok haklısınız. Ben kesinlikle bu kredi desteğinin genişletilmesi taraftarıyım. Şu an zaten bu krediyi alan kesim iyi kötü, iyi kötü zaten her yerden kredi kullanabilen bir kesim, para bulabilen bir kesim. Zaten burada bizim sahip olmamız, sahiplenmemiz ve hani para bulamayan, zor geçinen bir tayfa var. Bunlar zaten birkaç senedir bu ekonomik sıkıntılardan dolayı zor günler geçiriyorlardı. İşte onların paraları yok çünkü devlet devlet demeyeyim de zaten bankalar onlara kredi vermiyordu. Dolayısıyla bizim bu kesime bir yardımcı olmamız lazım. Yani bu kredi desteğini bu şekilde genişletmemiz gerekiyor. Madem devlet destekli bir kredi olacak, devlet burada hani kefil olacak. Çünkü şey de aramıyor. Yani sizden bir gelir belgesi de istemiyor. Hani o nedenle bu 10.000 TL'lik kredi normalde gittiğiniz başvuru yaptığınız zaman sizden bir takım belgeler istiyorlar. İşte burada böyle çok normal kredi verirken istenilen belgeler de istenmiyor. Sadece işte bir başvuru yapıyorsunuz şeyden, internetten bir başvuru yapıyorsunuz. TC kimliğinizle, o TC kimliğinize bakıyorlar. Evet veremeyiz, veremeyiz, veririz ya da veremeyiz şeklinde size olumlu ya da olumsuz yanıt geliyor. Biraz hani beyanla ve sizin TC kimliğinizle açıkçası geçmişinize bakarak verdikleri bir kredi bu. Bir bunu söylemek istiyorum. Hani çok net net bir şeyler istiyordunuz. Net kimlere verir? İşte durum budur. Durum bu. Umarım genişletilir. Bakalım genişletilirse tekrar buradan şey yapacağız. Beraber olacağız. Tabii bir de şey var. Bu biliyorsunuz bir şey de vardı. Yani işte ertelenmesi, hani zamanı gelmiş ötelenecek kredilerle alakalı da kamu bankalarından bir destek vardı. İşte yine özel bankalar da bu durumda ötelemeye çok fazla sıcak yanaşmıyorlar. Bunu da görüyoruz. Çünkü var etraftan gidiyorlar, başvuruyorlar. Diyorlar ki işte biz kredimizi ötelemek istiyoruz. 3 ay, 5 ay, 6 ay neyse. Özel bankalardan gelen yanıt bu. Şu, zaten çok geç yanıt veriyorlar. Verdiklerinde de yanıtı aynen şöyle, çok ciddi bir faiz istiyorlar. Yani 3000 liralık bir kredi ötelemesi yapacaksanız bunun karşılığında gerçekten çok yüksek bir faiz oranı istiyorlar sizden. Dolayısıyla da ötelemenin de hiçbir anlamı kalmamış oluyor. Ödeseniz de ödemeseniz de, erteleseniz de ertelemeseniz de bu faiz yükü bir şekilde özellikle işte kredisini öteleyecekler olanlar için söylüyorum bunu. Var olan mevcut kredilerini öteleyecekler için söylüyorum.
Umarım bu özel bankalar tarafında da, bu kredi öteleme tarafında da ya faizi tamamen kaldırsınlar ya da çok düşük faiz oranıyla bu kredileri bir an önce düzenlemeleri lazım. Bir an önce düzenlemeleri kesinlikle gerekiyor. Buna ihtiyaç var. Çünkü şu anda gerçekten hani evdeyiz, evde kalıyoruz. Yani insanlar çalışamıyor. Para kazanacak hiçbir sektör kalmadı. Çok zorlanıyoruz. Hazırda işte paranız varsa yiyorsunuz ama günlük geçinen, aylık geçinen, parası olmayan, bir de hani son birkaç yıldır zaten ekonomik sıkıntılardan dolayı çalışmayan ciddi bir kitle var. İşini kaybeden ciddi bir kitle var. Bir de şimdi her yerden her şey kesildi şu an, bildiğiniz bu salgın nedeniyle herkes şey yapıyor, oturuyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Dolayısıyla da hani biraz daha bu bankaların kredi verme konusunda, kredileri öteleme konusunda, işte faizleri sıfırlama konusunda daha fazla bu kapsamı genişletmeleri, insanlara gerçekten destekse tam destek, yalancı bir destek değil yani, tam destek veriyor olmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Şu anda bizim cephemizde, yani bende durum budur. Ben var olanları size açıklamaya çalıştım. Yeni gelişmeler olursa tekrar sizlerle paylaşacağım. Efendim herkese sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.